Onun için zaman o zaman ki insan dinini kurtarmak için insanlardan uzak duracak. İlişkilere girmeyecek. Samimiyet kurmayacak. Kendisini günaha sevk eden, dünyaya sürükleyen, dünyacılığı özendiren insanlarla görüşmeyecek. Gidiyorsun bir adamla ahbaplık kuruyorsun. Senin karın onun karından bulaşıyor huyu. Ondan sonra o ona, biz bu tatilde şuradaydık. Bugün şurada yemek yedik. Senin karı da böyle bakıyor. Biz bütün gün evde yiyoruz, bir şey de bulamıyoruz diyor. Geliyor ondan sonra sana, görüyor musun diyor. Milleti görüyor musun? Millet bu tatilde nereye gitmiş? Hanım biz nereye gidelim? Bizim paramız yok. Köye zor gideriz ya. Ben anlamam diyor. Bu yaz, bu bayram tatili mutlaka bir yere gideceğiz diyor. Ayıp oldu diyor ya kadına. Ben diyor hiçbir yere gittik diyemedim diyor ya. Ha görüştürme öyle. Onunla bununla görüştürme. Akrabandan sıla-i rahimi zedeleme. Seni harama sevk edecekleri noktada, günaha, yalana, faize bulaştıracakları noktada anana, babana, oğluna, kızına güvenme. İlişkiyi kes. Kula itaat yok. Allah'a isyan noktasında kula hiçbir kulun hakkı yok. Allah bu. Anan sana namaz kılma diyemez. Anan sana kapanma diyemez. Baban sana faize imza at diyemez. Amcan seni kredi aldıramaz. Kimsenin sende böyle bir hakkı yok. Çünkü bütün haklar Allah'a aittir. Ondan sonra anana, babana, karına, kocana, oğluna, kızına verdiği haklar Allah'ın verdiği sınırlarla kayıtlıdır. Sınırsız hak ancak Allah'a ait. Allah Teala hakları sahibine haklarını verenlerden eylesin. Allah Teala kendi hakkını evvela yerine getirenlerden eylesin. Bak, bu hadis şimdi ufkunuzu açtı mı? Şu anda yaşadığımız bir şeyi bize tasvir etti mi? Kaç sene evvel söylendi bu? 1400 sene. Hiç böyle bir şey var mıydı? Alakası yoktu. Alakası yoktu sahabe zamanında. Nerede ya? Ne mübarek insanlar. Günahla para kazanamazdın o zamanda. Şimdi de günahsız kazanamıyorsun. Sahabe zamanında, tabi'in zamanında adamın biri rüşvet teklifi, adam bitti ya. Adam bitti. Yalan desek bitti. Aldatsa bitti. Hazreti Ömer var ya. Adamı ne yapar be radıyallahu anh? He? Valiyi indirir aşağı be. <laughs> Valiye gitmiş diyor ki, oturdu sofraya, vali de ona bir, Hazreti Ömer'in valisi bir sofra kurdu ona şöyle, birkaç çeşit yemek Hazreti Ömer. Dedi ki bu dedi, senin yediğin sofrandaki bulunan rızıklardan bu memleketteki herkesin evinde var mı? En aşağısının, en fakirine kadar hepsinin sofrasında bu yemekler var mı dedi. Herkes vali mi dedi ya? Ne dedi? Herkes vali mi? Sen de vali değilsin o zaman dedi. Hadi. Hazreti Ömer adamı bir anda azleder böyle. Öyle bürokrasi mürokrasi yok öyle. İmza imza Cumhurbaşkanı'nda takılmaz. Hadi dedi. Çık.
İşte günahla rızık kazanabilir misin? Sahabe tabi'in zamanında günahla para kazanamazken 1400 sene evvel haber verdi bu anı ki günahsız para kazanılamayacak zamana geldi. Ne buyurdu? Ümmetim ahir zamanda hepsi faiz yiyecek dedi. Dediler ya Resulallah yemeyen olmayacak mı? Ve men lem yekul asâbû min gubâri. Yemeyene de dumanı vuracak dedi. Şimdi hepimize dumanı vuruyor. Hepimize çark faizle dönmüş, ekmeğe kadar faiz koymuş. Yediğin ekmekten bilmem neden gavura faiz ödüyorsun yani. IMF bilmem ne bilmem ne her tarafımızı mahvetmişler. Allah tersine döndürsün inşallah. Allah tersine döndürsün. Çarkı İslam'a döndürsün. Kur'an'a döndürsün. Kalpleri dinine döndürsün. Amin, amin, amin. Size de bir zılgıt çektim. Maşallah ne amin tutturdunuz. Bu gece kabul oldunuz ama haftaya yine gevşersiniz. Ben de hep sizle mi uğraşacağım ya? Mübarek haftaya kuvvetli aminler bir daha ikide bir tembih etmem ben. Bir kere konuşurum. Tamam. İnşallahurrahman.